Ve işte salondaki bu görüntülerle sizleri şu anda baş başa bırakıyoruz. Salonda tüyler diken diken, artık karşılaşmanın başlamasına da 5 dakikadan az bir süre kaldı. Bir Formula 1 aracı elbette Monaco'ya, Grand Prix'e gönderme var. Arkada bir pilot ve o pilotun elinde iki EuroLeague kupası. Erkekler EuroLeague ve Kadınlar EuroLeague kupası var değerli izleyenler. Arkada da bizden başkası yapamaz diyor Fenerbahçe. Zira hem kadınlarda hem erkeklerde EuroLeague kupasına uzanan tek takım Fenerbahçe.
Dünyanın en güzel takımı.